Herkese merhaba arkadaşlar, ben Noyan. İsim. Çok güzel. Arkadaş bu bir kışkırtma videosudur. Arkadaşımız sinirli değil mi? Konuşamıyor. Konuş. Belki gelir arkadaşlar, kışkırtmayı nasıl yapacağımı söyleyeyim size. Yavaş yavaş başlayacağız, sonra bir vuracağız kafasına. Her neyse. İlerleyen sahnelerde görürsünüz.
<clears throat>
Tamam. Birisini ekleyin şuraya, Valorant oynayalım. Kışkırtma iyi olacak. Sesim geliyor mu?
Ya.
Tamam.
Aynen geliyor.
<clears throat>
<laughs> Çıktı. Ya senin sesini duydu çıktı ya.
Ya abi ayıp ya.
Bir dakika.
Ne güzel.
Alo.
Alo.
Ha.
Oğlum sen canlı yayın mı açıyorsun amına koyayım?
Ha, açıyorum.
Adın ne YouTube'da?
Yaz bunu. Bunu yaz, çıkar.
Söyle.
Şu an kışkırtıyorum herhalde.
Büyük harfle değil mi TR?
Evet.
Minecraft 7 sene önce atmışsın amına koyayım.
7 sene önce mi?
7 aymış. 7 ay pardon.
Hayır.
Evet.
Senin hesabın banlanacakmış.
7 ay önce. Ne?
Bir çocuk dedi senin hesabını banlayacakmış.
Kim diyor onu?
Bir daha çocuk. Senin hesabını banlayacakmış.
Adı ne? Adı ne?
Darus.
Darus kim lan?
<laughs> Banlayacakmış seni.
Darus kim amına? Atsana ismini, at bana. Çocuk. Darus kim?
Bekle, alıyorum buraya.
Ah.
Aldın mı?
Bir dakika.
Sikeceğim ama. Herkes de beni buluyor, çıldıracağım ya. Velettir kesin amına koyayım çocuk.
Değil değil. 35 yaşındaymış.
Kim lan o? No. Ben yemek yedim. Ben yemek yedim. Ben yemek yedim. No.
Bir dakika, nerede o? Bak sana küfür ediyor. Bak küfür ediyor sana bak.
No no.
Bak sana küfür ediyor.
No, ben yedim.
Bak görüyor musun bak. Bak küfür ediyor sana.
No, ben yedim. No.
Bak küfür ediyor lan sana.
Nerede?
<laughs> Sana küfür ediyor.
Lan nerede nerede, çıldıracağım bak.
Bekle arkada, ekle beni. Alayım şunu.
Ne?
Alayım şunu, ekle şunu da.
Aldı, ekledim. Gel.
Şimdi.
Ama sinirim bozuldu ha.
<laughs> Oğlum bak. <laughs> Seni öldürecekmiş bak. Arkadaşlar görüyorsunuz, iyi kışkırtmaya çalışıyorum. Aa bu.
Adı ne?
Davruz.
Ne olur bakalım bakayım. Orospu çocuğuna bak sen. Amanı sikeyim, tanımadık kişiler artistlik mi yapıyor bu ibne?
<laughs> Ay, öleceğim valla.
Yazıyor musun sen şu an?
Ne? Sana çok küfür ediyor bak.
SS atsana.
Aa, engelledi beni, engelledi.
Orospu çocuğu.
<laughs> Öleceğim arkadaşlar. <laughs>
Beni de engelledi orospu çocuğu.
Discord'dan seni banlayacakmış.
Pezevenge bak.
Evini bulmuş, evine gelecekmiş.
Ya atsana atsana atsana. Atsana, ne dedin, atsana.
Seni bulacakmış.
Bekle, ben bunu bizimkilere bu çocuğu bir siktiririm amına koyayım.
<laughs> Oğlum. Senin evini bulacak. <laughs>
Nerede oturuyormuş sorsana, nerede oturuyormuş?
Senin evin oradaymış.
Derken?
Senin evinin tam karşısındaymış.
La kim o? Sikeceğim onu. Kim o?
Camdan sana bakıyorum camdan.
Ben bunu sikeceğim ha. Kimden la? Orospu çocuğu.
<laughs>
Kim o kanka? Benim evimin karşısında hiç kimse yok.
Sana camdan bakıyormuş oğlum. Öyle dedi bana. Evine gelip seni bıçaklayacakmış.
Gelsin hadi.
Geliyormuş. Aha geliyor.
Gelsin.
Gel aha ekran açtı bana gösteriyor, geliyor geliyor. Tam evinin kapısına geldi. Girdi binaya.
Senin yalanını sikeyim ben. Şimdi Allah çarpsın ben de inandım aptal gibi. Senin amına koyayım ben. Allah mal gibi inandım amına sokayım ya.
<laughs> Ama bak bana yazdı.
Gerçekten
Sana camdan bakıyormuş.
küfür et. Ya siktir git. Ama gerçekten küfür etti mi?
Hayır. Seni bıçaklayacakmış.
Pezevenk.
Seni bıçaklayacağını söyledi.
<laughs> Ama
<laughs>
bu ibne beni niye engelledi?
Bilmiyorum ki.
Neyse. Discord sunucusunda genel bir
Seni bulacak. Seni bulup öldürecekmiş dışarıda.
at yalanı sikeyim onu.
<laughs> Oğlum ben seni iyi kışkırttım ha.
İnanmıyorum ben sana.
Biliyor musun?
Ya 29 dakika önce şey atmışsın.
Ne? Ben seni var ya iyi kışkırttım ha şimdi.
Kaç kişi beğendi? Pezevenk, ben de gerçek sandım mal gibi amına koyayım.
<laughs> İyi de sen gerçek mi sandın?
Gerçekten evet, gerçek sandım, sikecektim o çocuğu.
<laughs> Ama kışkırttım seni iyi.
Arkadaş.
İyi kışkırtıldın. Hem de videoda.
Kaç kişi beğenmiş?
Şimdi o videoyu yayınlayacağım. Seni kışkırttım, şimdi yayınlamam lazım. Anlaşmalı kışkırtma.
Bekle dur lan, senin videolarını beğen bari.
9 bak 9 dakika sürmüş, bak 9 dakika. Her neyse ben o videoyu yayınlıyorum. Seni iyi kışkırttım ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, arkadaşımızı kışkırttık ve bize küfür etmedi. Helal olsun be. <laughs> Ona küfür ettim, bana küfür etmedi de.